Selam dostlar, Çetaş Çorlu'dayız ve yanımda da gördüğünüz gibi Peugeot iki bin sekizin yüzde yüz elektrikli versiyonu var. Peki elektrikli iki bin sekiz için müşteriler en çok hangi soruları soruyor? İşte size müşterilerin en çok sorduğu beş soru ve bunların net cevapları. Evet, Trakya'ya bahar gelmişken Çorlu'nun kalabalığından çıkıp bir Trakya manzarası içinde size anlatalım istedik. Ve gerçekten Trakya'ya bahar geldiği zaman çok güzel oluyor. Kanola tarlaları sapsarı böyle çiçek açmış ki yolda gelirken gördük. Onu sizinle de paylaşıyoruz şu anda. Ve yine kızıl gelincikler çok güzel görünüyorlar. Şimdi biz de bir Trakya manzarasının içindeyiz. Gördüğünüz gibi arkada buğday tarlaları, söğüt ağaçları, sazlıklar, çok güzel bir Trakya manzarası içinden size şimdi bildiklerimizi anlatmaya çalışacağım. Neydi konumuz? Elektrikli otomobillerle ilgili akla takılan beş soru. Bunlardan ilki hiç kuşkusuz menzil nedir? Menzil sorusunu cevaplayalım cevaplamasına ama bu otomobilde iki farklı batarya kapasitesi ve iki farklı güç çıkışı olduğu için biraz teknik bilgilere bakmak lazım. Mesela Allure modelinde elli kilowatt saatlik bir batarya var. G T'de ise batarya kapasitesi elli dört kilowatt saat. Şimdi arada sadece dört kilowatt saatlik bir fark var gibi görünüyor ama teknoloji farkı da olduğu için elli dört kilowatt saat olan diğerinden yirmi beygir daha fazla güç çıkışı sunuyor. Mesela elli kilowatt saat olan da yüz otuz altı beygir söz konusu iken elli dört kilowatt saat olan da ise yüz elli altı beygirlik bir güç çıkışı var. Ama her iki seçenekte de maksimum tork çıkışı aynı. iki yüz altmış Newton metre. Sadece dört kilowatt saatlik bir fark yok. Aynı zamanda teknoloji farkı sebebiyle ağırlıklarda da bir fark var. Mesela elli dört kilowatt saat olanı diğerinden daha hafif, yani kapasitesi daha yüksek olmasına rağmen beş kilogram daha hafif. O üç yüz kırk kilo geliyor. Diğeri ise üç yüz kırk beş kilo. Bunun yanında menzil farkı da elli dört kilowatt saatte çok daha yüksek. İsterseniz şimdi menzillere bakabiliriz. Mesela elli kilowatt saat olanı W L T P döngüsüne göre ortalama olarak üç yüz kırk dört kilometre menzil sunuyor. elli dört kilowatt saate geçtiğimizde bu menzil dört yüz altı kilometreye çıkıyor. Şehir trafiğinde ise tamamen değişiyor. Mesela elli kilowatt saat olanı dört yüz yetmiş yedi kilometre menzil sunarken elli dört kilowatt saat olanı ise beş yüz altmış beş kilometreye kadar çıkabiliyor.
Aslında elektrikli otomobillerle ilgili gelen ilk soru ısı pompası var mı abi oluyor. Isı pompası nedir, ne değildir, ne işe yarar? Bunu bilsin bilmesin daha da ileri gidiyor ve ısı pompası yoksa o araba çöp diyor. Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil ama ısı pompasının da ciddi faydaları, yararları var ve bu otomobilde de ısı pompası var. Isı pompası ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedeyim. Çok uzatmadan anlatacağım. Çünkü teknik detaylara girdiğimizde kafanız karışabilir. Mesela bu araç klimayı çalıştırmak istediğinde bu soğutma da olabilir, ısıtma da olabilir. Bunda bir motor sıcaklığı söz konusu olmadığı için hem ısıtma hem de soğutmayı enerji tüketerek sağlamış oluyorsunuz. Ve bunu sağlamak için normalde ısı pompası olmayan bir otomobil altı kilowatt saat mesela enerji tüketiyorsa birim başına, bu bir kilowatt saat enerji tüketiyor. Yani beş kilowatt saatlik avantaj sunuyor. Bu da tabii ki menzilin daha uzun olmasını sağlıyor. Aynı zamanda bataryanın da sık sık daha fazla şarj olmasından da biraz avantaj sağladığı için batarya ömrünün de uzamasına katkıda bulunuyor. Aynı zamanda termal sisteme de ciddi bir katkısı var. Yani aracın batarya ısısının optimize kalmasına da bir katkı sunduğu için önemli avantajları var ısı pompasının ve o ısı pompası işte bu otomobilde var. Peki kullanma maliyeti ne kadar? Yani buna yakıt tüketimi diyelim eski deyimle, yeni deyimle de enerji tüketimi diyelim. yüz kilometrede bizim cebimizden ne kadar para çıkacak? Ona bakalım. İki batarya arasında tüketimde de küçük farklar var. Mesela yüz kilometrede elli kilowatt saat olan on beş nokta dokuz kilowatt saat enerji tüketirken elli dört kilowatt saat olansa on beş nokta beş kilowatt saat tüketim yapıyor. Burada da yine avantajlı olan elli dört kilowatt saat olanı. Peki bunlar ne kadar para tutuyor? Mesela yüz kilometrede ne kadar benzin harcıyor bir otomobil, benzinli bir otomobil? Bu ne kadar enerji tüketiyor parasal olarak? Şöyle kabaca bir hesap yapalım. Mesela bunu evinizde şarj ettiğinizi düşünelim. yüz kilometre yol kat etmek için cebinizden kırk iki lira para çıkıyor. Diyelim ki dışarı çıktınız ve hızlı şarjla bunu şarj edeceksiniz. Zaten dışarı çıkmışken de hızlı şarjla şarj etmek lazım. Yoksa evinizde zaten yavaş şarjla şarj ediyorsunuz. Evet, hızlı şarjla şarj ettiğiniz zaman da cebinizden yüz kırk beş lira çıkıyor yüz kilometrede. Peki benzinli bir araç kullansanız ne kadar? Asgari üç yüz on beş lira. Yani elektrikli bir otomobili dışarıda şarj etseniz bile benzinli bir arabanın yarısından bile daha az cebinizden para çıkıyor. İyi değil mi?
Elektrikli otomobillerle ilgili bir önemli soruysa bu aracı kullanırken benim cebimden ne kadar bakım maliyeti çıkacak? Evet, önemli bir soru ama cevabı da bir o kadar kolay. Çünkü bu otomobillerde yüksek ısıya maruz kalan metal parçalar çok fazla yok. Aslında parçalar içten yanmalı motora sahip bir otomobile göre çok az. Dolayısıyla daha az bakım maliyeti söz konusu. Mesela her yıl değiştirmeniz gereken bir yağ yok, motor yağı. Yine motor soğutma sıvısı dediğimiz antifriz yok. Tabii belli yağlar ve soğutma sıvıları var özellikle bataryayı soğutmak için. Ama bunları bir kere koyuyorsunuz, yıllarca değiştirmeniz gerekmiyor. Periyodik bakıma da aslında çok fazla ihtiyaç yok ama aracın düzenini, bakımını devam ettirebilmek için her yıl yaptırmakta fayda var ve bunların maliyeti de çok yüksek değil. Yani bakım maliyeti içten yanmalı motora sahip bir otomobile göre çok çok düşük. Şimdi geldik en önemli soruya. Elektrikli otomobillerin benzinli ya da dizellere göre fiyat avantajı var mı? Biliyoruz ki elektrikli otomobillerin üretimi batarya ve yeni teknolojiler nedeniyle daha yüksek. Ama buna rağmen Türkiye'de Ö T V daha düşük olduğu için benzinli ya da özellikle de dizel motorlu araçlara göre elektrikli otomobilleri daha ucuza alabiliyoruz. Bu otomobilde aynen olduğu gibi. Zaten listelere baktığınızda da özellikle dizel motorlu bir otomobille kıyasladığınızda elektrikli otomobillerin, yani bu otomobilin fiyatının çok daha uygun olduğunu göreceksiniz. Evet dostlar, genelde elektrikli otomobillerle, özelde ise elektrikli iki bin sekiz ile ilgili aklınıza takılabileceğini düşündüğüm beş soruyu cevaplamaya çalıştım. Eğer ki daha fazla soru varsa aklınızda yorum bölümüne yazarsanız cevaplamaya devam edebiliriz. Ve bir elektrikli iki bin sekiz satın almak isterseniz de Peugeot Çetaş bayileri sizi bekliyor. Şimdi isterseniz biz Çorlu Çetaş'a gidelim ve orada sizinle vedalaşalım. Evet dostlar, bir elektrikli iki bin sekiz sahibi olmak istiyorsanız Peugeot Çetaş Çorlu ve diğer Peugeot Çetaş bayileri sizi bekliyor. Unutmayın. Hadi hoşça kalın.